Herkese merhaba, ben Lil Murcel. Bugün Mona'yı konuşuyoruz. O zaman hemen kendisinin yeteneklerine bir bakalım. Kendisinin normal atakları su hasarı fırlatıyor. Sol tıka basılı tutarsak, yani charge atağımız tıpkı Yanfei gibi havadan su hasarı indiriyor. Onun dışında E'sinde gördüğünüz gibi bir Phantom açıyoruz ve tıpkı Amber'da olduğu gibi yaratıklar bu Phantom'a odaklanıyor ve sürekli olarak su hasarı vuruyor. Ve süresi dolduğunda da patlıyor ve geniş bir alana su hasarı vurmuş oluyoruz. Eğer sol tıka basılı tutarsak gördüğünüz gibi su formuna geçiyoruz ve su üzerinde oldukça hızlı hareket edebiliyoruz. Ve eğer bir yaratığa değersek de su yüklemiş oluyoruz. Su elementi yüklemiş oluyoruz. Eğer Q'suna bakacak olursak da çok geniş bir alana su vuruyoruz ve su balonu çıkartıyoruz. Bu baloncukları patlattığımızda ise çok daha fazla hasar veriyoruz. Mesela Mona ile baloncuk için aldınız, sonra farklı bir karaktere geçip patlattınız diyelim. Özellikle de elemental özellik kullanarak patlatırsanız, mesela Bennett'in E'sini kullanarak ya da Xinyan'ın E'sini kullanarak iki kat daha fazla hasar vuruyoruz. Bu anlamda da baloncukları patlatmak çok önemli. Kendisinin pasif yeteneklerine baktığımızda ilk pasif yeteneğimiz Ascension bir yaptığımızda açılıyor ve iki saniyeliğine Illusory Torment özelliğimizi kullandıktan sonra etrafta yaratık varsa otomatik olarak Phantom açıyoruz. İkincisi Ascension dörtte açılıyor. Energy Recharge değerimizle doğru orantılı bir şekilde su hasarımız yükseliyor. O yüzden Energy Recharge çok önemli. Sonuncusunda ise otomatik olarak açılıyor ve silah yaparken kullandığımız materyallerin yüzde yirmi beşini geri alıyoruz. O zaman hemen kendisinin silah ve artifactlerine bakalım. İlk olarak Mona'yı main D P S olarak kullanacaksanız iki farklı silah alabiliriz. Lost Prayer bize crit rate sağlıyor. Bir de Solar Pearl alabiliriz. O da crit rate sağlıyor. Bu silahlarla beraber ikili Noblesse Oblige alınabilir. İkili Heart of Death. Tabii ki su bonusundan yararlanmak için. Eğer elinizde Heart of Death yoksa ikili Glad da alabilirsiniz. İdareten kullanmak için. Ya da dörtlü Heart of Death de alabilirsiniz. Bu silahlarla beraber statlarda atak, crit rate, crit damage, hydro damage bonus ve tabii ki energy recharge arayabilirsiniz. Yine substatlarda da tabii ki crit rate, crit damage, energy recharge arayabilirsiniz. Olabildiğince crit rate'imizi yüksek tutmaya çalışıyoruz. Onun dışında sub D P S olarak alacaksanız The Witsith alabilirsiniz. Crit damage sağlıyor. Onun dışında Favonius Codex alabilirsiniz. Energy Recharge sağlıyor. Ya da Skyward Atlas alabilirsiniz. Bize atak veriyor ama silahın özelliğinde Elemental Damage bonusumuz var. Bu da daha fazla su hasarı demek aslında. Bu silahlarla beraber ikili Noblesse alabilirsiniz. Yine ikili Wondrous Troupe'la beraber. Bu şekilde Elemental skill'lerimiz oldukça yükselecektir. Statlarda Energy Recharge, Hydro Damage bonus ve yüzdelik atak arayabilirsiniz.
Bunun dışında dörtlü Noblesse de takabilirsiniz ya da ikili Noblesse, ikili Heart of Death de takabilirsiniz. Yine aynı şekilde Energy Recharge, Hydro Damage Bonus ve yüzdelik atak arayabilirsiniz. Takımınızda Sub D P S bir Mona varsa Bennett ya da Sucrose oldukça iyi olacaktır. Eğer Main D P S Mona kullanıyorsanız Xiangling olabilir ya da Fischl olabilir. Yani aslında Elemental özelliğini atarsınız bir karakterin. Daha sonra Mona'ya geçersiniz ve sürekli reaksiyon yapabilirsiniz. Mesela Xiangling'in ayıcığını atarsınız. Durmadan ateş hasarı verirken Mona'yla sürekli olarak su hasarı vurabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize dikkat edin.